Herkese merhabalar. Ben Yakın Kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün H T M L beş ve C S S üç dersimizin on sekizinci ayağında birlikteyiz. Bugünkü dersimiz biraz daha kısa olacak. Ee, bir önceki derste hatırlayacağınız gibi canvas elemanını ele almıştık. Bugünkü dersimizde sadece, e, bu Canvas'ta çizdiğimiz dikdörtgenin mesela çerçevesinin ya da iç tarafının renklendirilmesiyle uğraşacağız. E, sonraki derslerde daha, e, kompleks yapılara geçeceğiz. Dediğim gibi bugünkü kısa bir ders olsun. Çünkü baktığım zaman, e, videomuzu tekrar izledim ve sadece böyle siyah, çirkin, e, renkler gördüm. E, sadece kısa bir bilgi verip de nasıl bunları renklendirebileceğimizi, daha, e, göz alıcı hale getirebileceğimizden bahsedeyim diye düşündüm. Bunun için de kısa bir video çekiyorum. E, dediğim gibi, e, şu ana kadar gördüğümüz canvas üzerindeki elementlerin hepsi siyah ve beyazdan, e, ibaret. E, beyazlar genellikle boş bırakılmış alanlar ya da, e, clear rect formatıyla, e, komutuyla temizlenmiş olan alanlar. Dolayısıyla aslında şu ana kadar kullanılan tek renk siyah rengi. Ee, öncelikli olarak kolay yöntemi göstereyim. Şu ana kadar iki tane, pardon, bugünkü dersimizde iki yöntem ele alacağız. Bugünkü dersimizde iki yöntem ele alacağız. Birincisi direkt mesela buradaki siyah rengini maviye boyamak ya da kırmızıya boyamak ya da sarıya boyamak gibi bir yöntem. Yani bu basit olan yöntemi. İkinci yöntem biraz daha, e, gösterişli olan yöntem ve daha hani, nazaran biraz daha zaman alan bir yöntem. O da gradyan yöntemi. Gradyan yöntemi mesela diyelim ki beyazdan başlayıp siyaha giden bir renk skalasında çeşitli, e, renklerin almasını sağlayan bir, e, komut. Dediğim gibi tek bir renkten oluşmuyor. E, belli bir, e, tondan diğer tona kadar giderken alınan bütün renkleri içine katabildiğimiz bir, e, palet gibi düşünebiliriz. Dediğim gibi önce, e, kolay olanla başlayalım. Diyelim ki m, burada gördüğünüz çizgileri, yani, e, stroke komutunun çizgilerini renklendirelim önce. Bunu yapmak için kullanacağımız komut çok koza-, kolay. O da şuraya gelip canvas nokta, e, madem ki stroke'la uğraşıyoruz, stroke style dedikten sonra bir renk vermek. O renkte diyelim ki, e, kırmızı renk olacak. Red diyoruz. Save ettik. Şimdi burada önemli bir şey göstereceğim. O da şu. E, sayfamı save ettikten sonra internet sayfamı güncellediğim zaman herhangi bir etki olmadığını görmekteyim. Bu nedenle de şu. E, JavaScript'te komutu nereye koyduğunuz, nereye yazdığınız önemli. E, eğer aşağıya, yani ondan sonra herhangi bir şeyin tanıtılmadığı ya da çizilmediği bir alana yazarsanız hiçbir etkisini göremezsiniz. Ama burada mesela stroke rect'ler şurada görünmekte. Demek ki ondan önce bahsetmem lazım bu, e, renklendirmeden. Şimdi gördüğünüz gibi komutumu üste yazdım ve sayfamı save ettim. Şimdi buradaki sayfayı güncellediğim zaman bakın çizgilerimin kırmızı rengi aldığını görmekteyiz.
Bu e, basit olan yöntem. E, yine aynı şekilde bu basit yöntemi isterseniz sadece stroke için değil aynı zamanda e, fill için de olduğunu görelim. Buraya geldim. Fill yazdım. E, kırmızı renk değil, bu sefer farklı bir renkle e, boyayalım. Diyelim ki sarı rengi boyayacağım. E, tabii ki sarının İngilizcesi yellow olduğu için yellow yazdım. Bu sefer dediğim gibi e, stroke'u fill'e çevirdim. Save ettim. Sayfamı gelip güncellediğim zaman bakın bu sefer de e, fill ile olan kısımların sarı rengi aldığını görmekteyim. Dediğim gibi bu basit olan kısımdı. Şimdi e, diğer kısmı, yani gradyanlı kısma geçelim. E, isterseniz bunları tutabiliriz. İsterseniz bunları silebiliriz. Hani e, daha görsel olarak daha bizim elimizi kolaylaştırsın. Burayı komple siliyorum. Zaten bunları artık öğrendiğimizi varsayıyorum. Şimdi buraya geldikten sonra yapacağım ilk şey gradyanı tanıtmak olması lazım. Var grad diyorum. Gradyan değişkenini tanıtıyorum. Bunun ismi canvas nokta create dedikten sonra linear gradient yazıyorum. Parantez içerisine dört tane parametre gireceğim. Bu parametreler şunları sembolize ediyor. Gradyan nerede başlasın? sıfırıncı x pozisyondan, sıfırıncı y pozisyondan başlasın. Büyüklüğü yüz olsun, yüz olsun dedim. Ee, bunu yazdıktan sonra göstereceğim ikinci değişken şu. Grad dedikten sonra değişkenimizi tam burada tanıtmıştım. Grad olduğunu söylemiştim. Grad dedikten sonra add color stop diyorum. Burada da iki parametre alıyor. Ne olduğunu anlatacağım şimdi tek tek. Ee, ilk değişkenimiz sıfır ile bir arasında bir değer alabiliyor. sıfır nokta sıfır diyelim ve bir renk verelim. Diyelim ki mavi rengi ya da kırmızı rengi olsun. İkinciyi de bir tane daha tanıtalım. Bu da bir nokta sıfır olsun. Yani dediğim gibi sıfır ve bir noktaları arasında alıyordu. sıfır başlangıcını, bir de bitişini sembolize ediyor. Bu da mavi olsun. Blue dedim. Save ettim. Ee, şimdi yapacağım şey şu olması lazım. Gradyanı nerede kullanmak istiyorum? Yani fill için mi kullanmak istiyorum yoksa stroke için mi kullanmak istiyorum? Bundan bahsetmem lazım. Ee, diyelim ki fill için kullanacağım. Canvas nokta fill style dedikten sonra bunu da yukarıda tanıttığım grad değişkenine atıyorum. Ve en sonunda tabii ki şu ana kadar yapmadığım şey olan, yani bu program için yapmadığım şey olan e, yeni bir e, dikdörtgen çizmeyi hemen yapalım. Fill rect dedikten sonra parantez içerisine gelip klasik sıfıra sıfır yüze yüzlük bir e, dikdörtgen ama aslında bir kare e, oluşturalım ve save edelim. Şimdi sayfamı güncellediğim zaman bakın şöyle bir resmin beni karşıladığını görmekteyim. Şimdi kodumla yan yana geldiğim zaman, evet tabii ki bu iyi olmadı. Şunu da şöyle küçültelim. Evet. Şimdi e, bir yanda kodum var, bir yanda da bunun çıktısı var.
Şimdi tek tek satır satır gidelim. Öncelikli olarak zaten yukarı kısmı biliyoruz. Ee, bunları anlatmaya gerek yok. Bir önceki dersten öğrenmiştik. Bu tarafta bir gradyan değişkeni tanıttık. Bu gradyan değişkenin sıfıra sıfırdan başladığını ve yüze yüz birimlik bir alanı kapsadığını söyledim. Burada bir sıkıntı yok. Burası zaten klasik bildiğimiz şeyler. Ondan sonra şöyle bir şey yaptım. Dedim ki sıfır ile bir arasında bir değişken veriyorum. Ve bunu sıfır başlangıç noktası olduğunu biliyorum. Kırmızıyla gösteriyorum. Yani şu başlangıç noktanız sıfır, yani sıfır noktası burası oluyor. Ve buranın kırmızı renk olduğunu söylüyorsunuz. Bitiş noktası bir olduğunu söyledim. O da bir değerini burada görmektesiniz. Burası da burası da biri sembolize ediyor. Ve buranın mavi renk olduğunu söyledim. E, dolayısıyla kırmızıdan başlayıp maviye giden bir gradyan içinde gördüğünüz gibi bir renk skalası almakta. Renklerden, e, farklı renklerden oluşan bir palet oluşturmakta. E, burada dediğim gibi rengi tabi otomatikman şeklimi atamam için e, fill style kullanmam gerekiyor. Ve bunun yanında da herhangi bir yeni dikdörtgen çizmek için de fill rect komutunu kullanıyorum. Şimdi bazı arkadaşlar şunu sorabilir. Mesela başka ara geçiş renkleri tanıtabilir miyim? Tabii ki tanıtabilirsiniz. Bunu save edip hemen şuraya yapıştıralım. Ve diyelim ki sıfır nokta yirmi beşte sarı olsun. Büyük ihtimalle çok çirkin bir şey ortaya çıkacak ama yine de <laughs> görsel olarak çirkin bir şey ortaya çıkacak ama en azından çalışıp çalışmadığını görmek adına böyle testler yapabilirsiniz. sıfır nokta beşte yeşil olsun. Bir renk daha olsun. O da brown olsun sıfır nokta yetmiş beşte. Şimdi tekrar save ediyorum ve burayı güncellediğim zaman bakın kırmızı bir, e, kırmızı sıfırdı. Sıfırla başladı. Sarıya evrildi ilk çeyrekte. Ortada yeşil. yetmiş beşte brown, yani üçüncü çeyrekte kahverengi ve dörtte de mavi olan, yani dördüncü çeyreğin sonu, yani birin tamamında da e, mavi olan bir e, renk skalası beni karşılıyor. E, burada tabii ki e, dediğim gibi bunu sadece şey için kullanmak zorunda değilsiniz. E, fill için kullanmak zorunda değilsiniz. Aynı zamanda bunu tabii ki stroke için de kullanabiliriz. Hemen şurayı stroke yapalım. Bakalım etkisini görelim. Nasıl bir şey çıkacak. Save ettim. Buraya refresh ettiğim zaman e, bilmiyorum sizin ekranınızda görünebiliyor mu? Fakat evet, şöyle biraz büyütürsem belki, evet, şöyle belki görebilirsiniz. Yine aynı şekilde kırmızıdan başlayıp maviye giden, arada e, sarı, yeşil ve kahverengiye uğrayan bir e, çerçeve beni e, renklendirilmiş haliyle beni karşılıyor. E, bunun dışında gösterebileceğim başka bir şey şu an için aklıma gelmiyor. Eğer ekstra bir şey olursa tabii ki yine e, yan derslerle bunu e, güçlendirebiliriz. Dersin bitmeden önce şimdi aklıma bir şey geldi. Hemen onu da söyleyeyim. Görsel olarak daha kolay e, anlayabildiğimiz için bir önceki sisteme çeviriyorum. Şöyle dursun. Şimdi şurada şu var. E, diyelim ki gradyanın e, yerini sıfıra sıfır değil yüze yüzden başlattık. O zaman ne oluyor? Hemen şöyle yapalım. elliye elli olsun. Save ettim.
Gradyanın başlangıç noktası, yani buradan başlayacak. Diyelim ki elli elli noktası şurası. Dolayısıyla buradan başlayarak bir gradyan kullanmış olacağız. Şimdi save ettikten sonra burayı refresh ederseniz bakın bu sefer neyi görüyoruz? Ee, birebir, e, pardon, sıfırıncı noktam kırmızı noktaydı. Zaten bunu biliyordum. Son noktam mavi olacak, bunu da biliyorum. Fakat gradyanın başlangıç noktasını, yani bu renk değişiminin başlangıç noktasını şu civara koyduğum için otomatikman kırmızı alan daha da büyümüş oldu. Bunu bu şekilde yapabileceğiniz gibi aynı zamanda şuradaki değerlerle oynayarak da yapabilirsiniz. Fakat o zaman gördüğünüz gibi burada saf kırmızı tonu var ve büyük ihtimalle şuralarda bir yerlerde de yine saf kırmızı tonu var. Gradyan e, aktive olmaya başladığı için otomatikman burada kırmızılığından biraz e, kaybederek maviye doğru göçecekti. Mavi değere doğru geçecekti. E, dolayısıyla böyle bir görüntü elde edemeyecektiniz. E, yine aynı şekilde mesela burayı eksi elli, eksi elli yapsak bu çıktısı nasıl olacak bakalım. O zaman da böyle bir şey. Yani mavi alanın daha büyük olduğu nazaran kırmızı alanın tabii ki olmadığı hatta bir e, görsel bizi karşılıyor. Gradyanın başlangıç noktaları ve pozisyonları ve aynı zamanda da e, genişliğiyle oynayarak da e, resminizdeki e, veya şeklinizdeki aynı şekilde renk kompozisyonuna direkt müdahale edebiliyorsunuz. E, bugünkü dersimizi dediğim gibi e, normal siyah renklerden kurtulup biraz daha e, farklı renklerle uğraşmak için iki tane komut tanıtmış olduk. Bunlardan birincisi e, style olan, yani fill style ya da stroke style olan e, düz renk verme yöntemi. Diğeri de e, bir lineer gradient oluşturarak e, bunu tekrar style için tutarak e, yine e, şekillerimizi renklendirme biçimiydi. E, bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim. Bizi izlemeye devam edin.